Ben Ensar Öksüz, gemisinin güverte stajyeriyim. yirmi yaşındayım. Son iki ayım kaldı stajımın bitmesine. Ben özellikle abime selam söylüyorum. Onun YouTube kanalında bu kadar canlı olmuyordum. İzlerse burada ona sevgilerimi gönderiyorum. Rize Hasan Kemal Yardımcı Denizcilik Mesleki ve Teknik.
Ben montajda alırım.
Baştan mı başlayayım, devam mı edeyim? Kesecekseniz baştan başlayayım o zaman sonra.
Kesmezsem
Bu kısımlar olmasa daha iyi olur bileceğim için. Ben Ensar Öksüz, yirmi yaşındayım. Rize Hasan Kemal Yardımcı Denizcilik Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi mezunuyum. Bu şirketteki sekizinci ayım, denizdeki de sekizinci ayım. Stajımın bitmesine iki ay kaldı. Buraya katılalı yaklaşık üç ayım doluyor. Buradan abime sevgilerimi iletiyorum. Onun YouTube kanalında bu kadar canlı olmuyordum, aktif olmuyordum. İnşallah orada da aktif olacağım. Evet, şimdi fırçaya girdim ama daha üç ay daha buradayım. İlla ki unutacak o da onlar. Evet.
e, gittiğinde hasır sopa seni bekliyorsa
Büyük bir ihtimalle bekliyor olacak.
diğer taraftar arkadaşlarla beraber
Ya onlar zaten izlerse o zaman büyükse o zaman işte kontratı bir yedi sekiz ay daha uzatabilirim.
en uzun staj görevi yapmış olacaksın.
Allah selamet versin.
Amin, sağ olun. Heh, hız geldi. Tamamdır, hız geldi. Bak gördün mü?
Bu ok mu süvari?
Bu ok hızdır. Bu da heading'dir. Baş, provadır.
Provamızın vakti
Dümene geç, dümene geç, dümeni ortala. Tamamdır, hız geldi, şimdi oldu.
dümen ortada.
Dümen ortada. Şu anda kaç rota?
iki yüz on, üç yüz on beş.
üç yüz on beş.
İskeleye doğru dönüyor süvari.
Böyle bir yap.
Böyle bir ya.
Böyle bir yer dediğinde karşılıyorsun hemen. Değil mi?
Evet süvari.
Heh. Süratimiz üçe çıkıyor. Tamam, güzel. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Haydi bismillah. Sancak beş yapalım.
Sancak beş. Sancak beş.
İstanbul pilot gemisi arıyor. İskele kaç?
Evet.
İyi günler. Ee, on iki kırk e, girişli olacak şekilde ilerliyorum. Kartal Demir bölgesine hareket ettim bilgi.
Ee, paraziti geldi, anlamadım.
Çağırma sancak selametle.
Çağırma sancak tarafta yükseklik neydi? Tam anlayamadım. Birazdan tekrar ararım.
Yaklaşınca ve konuşuruz.
Anlaşıldı.
Şey mi, Japon mu?
Japon. Japonlar kendi boylarına göre kamerayı, tuvaleti, yatağı, yorganı her şeyi ona göre yapmışlar.
E, normal Japonlar. Küçük, dar. Şey, teşekkür ederim.
Sektör Türkiye dinlemede.
Tamam, e, geliyor musunuz iskeleye doğru?
Doğrudur, bu gemi şu anda tam bordama geldi. Geliyorum yavaş yavaş.
Tamam.
Ereğli ilçesine bakalım. Ereğli. Güzel Ereğli'miz burası Ereğli. Demir yerindeyiz şu anda. Bugün yanaşmayı bekliyoruz inşallah. Şöyle denizden Ereğli görünümü böyle.
Güzel güneşli bir gün ama ilerisi bayağı sisli. Sisten dolayı tam net görünmüyor. Bakalım. Böyle daha iyi. Bakalım Ereğli insanları ne yapıyor şu saatte. Herkes uyuyor pazar günü. Gezen dolaşan yok. Şu tarafta fabrikalar çalışıyor. Oyak moyak diye Ereğli Demir Çelik falan hepsi bu tarafta. Üretiyorlar. Buradan alacağımız demir çelik yükünü şeye götürüyoruz. Bilbao, İspanya'ya. Role saç halinde. Şurada. Görüldüğü gibi fabrikalar üretime devam. Non-stop üretim. Şöyle güzel bir yer. Karadeniz'e bakan yamaçları. Şurada yanaşmakta olan bir gemi var. Limana giriş yapıyor. Bu gemi yanaşıyor ama bundan belki bir saat, iki saat sonra ya da akşama doğru bizi yanaştıracaklar. Şu anda liman girişi yapıyor. Mendireklerin tam ağzında. Demirde bekleyen diğer gemiler şurada. Ve şu tarafta. Şurada güzel, garip, sarı renkli bir gemimiz var. Bu da yanaşma sırası bekliyor. Bunlar muhtemelen hurda getirmiştir. Nemrut'ta bir ara çekim yapmıştık hatırlarsanız. Hurda getiriyorlar. O hurdalar burada demir çeliğe dönüştürülüyor. Tekrar yurt dışına geri satılıyor. Ağırlıkta hurda vardır bunlarda.
Bundan sonraki seyirlerimizi bu köprü üstünden yapacağız. Şöyle bir ara tanıtırım gene. Fazla teknik detaylara boğmadan bizim yeni gemiyi de tanıtırız müsait zamanda. İlk seferimiz gayet neşeli oldu. Karadeniz'e girer girmez bizi bol bol salladı. Bu da hırçın Karadeniz'in bizim herhalde Karadeniz usulüyle hoş geldin demesi oldu. Karadeniz'in kış aylarında huyu pek iyi değil, pek sinirli olur. O yüzden mümkün mertebe uzak durmak lazım.